Tepki çeken açıklamalar, aslı astarı olmayan kişisel yorumlar ama ciddi bir kesimi de peşinden sürükleyen bir şahsiyet bu. Dolayısıyla tehlikeli bir durum.
Doğru, maalesef.
Ne dersiniz?
Ee, öncelikle saygı selamlar sunuyorum şahsınıza ve tüm izleyicilerimize. Ee, bu gibi olaylar tarih boyu olmuştur. Bu şahsiyete, bu zata ilmi cevap vermek istemiyorum. Ee, ilmi ağırlığı yok. Çünkü bu söylediği şeylerin tamamı kulaktan dolma, sağdan soldan duyduğu bir takım şeylerdir veya uydurduğu bir takım şeylerdir. Hiçbir kaynakta, ne Kur'ani bir kaynakta, ne sünnette bu söylediklerinin hiçbirisinin yeri yok. Dolayısıyla ilmi bir cevap vererek vaktimizi boşa harcamanın anlamı yok. Ee, Ehl-i Beyt mektebiyle, mezhebiyle ilgili söyledikleri de zaten bir iftiradan e, öteye geçmiyor. Ee, Ehl-i Beyt mektebinin de hak bir mektep, hak bir mezhep olduğunu da söylemek istemiyorum. Onu Kur'an söylemiş, onu e, sünnet söylemiştir. Oraya girdiğimiz takdirde binlerce cilt kitap kendisine sunabiliriz. Okumak isterse tabii, ilim öğrenmek istiyorsa bunları e, sunmak mümkün. E, maalesef dönem dönem bir takım insanlar e, ki İsrail'in de açıklaması var, İngiltere'nin de açıklaması var. Özellikle Türkiye'de birçok tarikatı biz kurduk e, ve biz yönetiyoruz şeklinde ifadeleri. E, biz bunları birebir olarak hangi tarikattır demiyoruz ama söylemlere bakıyoruz. İsrail'le aynı ağzı kullanan, İngilizlerle aynı dili kullanan, Amerika'nın çıkarlarına ve ekmeğine yağ süren kimlerse e, o şahsı da o zatı da kullanan onlardır diye bir sonuca varmak da mümkündür. Hani siyasette bir kural var, diyorlar ki bir olay olduğu zaman kimin menfaatine, kimin lehine tamamlanıyorsa oraya bakmak lazım. E, bu zat da tahmin ediyorum e, cambaza bak e, politikası uyguluyor. Aslında kendi e, durumunu, kendi geçmiş kötülüklerini, suçlarını örtbas edebilmek için başka tarafa dikkat çekiyor. Yani bu adam, e, bu zat e, FETÖ'yü öven bir insandır. E, düşüncelerinde hiçbir fark yok. Yani bu zatın düşünceleriyle e, FETÖ elebaşısının düşüncelerinin arasında hiçbir fark yok. Aynı cümleler, aynı söylemler. Dolayısıyla bu insanın bu şekilde e, saçmalıklarına cevap vermekten öteye e, böyle bir insanın toplumda bir takım e, infiallere sebep olabileceği tehlikesini hatırlatmak istiyoruz.
Şimdi Orta Doğu'da, ülkemizde birçok fay hatları var. Bunları biz yaşıyoruz. Ülkemizde de yaşadık, geçmişte, günümüzde de e, yaşanıyor. Birçok gerilimler yaşanıyor şu anda. Hayat pahalılığı gerilimi toplum yaşıyor. Bununla birlikte e, ayrıştırmalar var. Mezhep üzerinden, ırk üzerinden. kırk yıldır ülkemiz bir terör e, mücadelesi içerisinde. Bütün bunların yanında kalkıp da toplumun, Türk vatandaşlarının büyük bir bölümünü, Ehl-i Beyt mektebine mensup olanların tamamını böyle bir ithamlarla, böyle bir iftiralarla e, suçlamaya kalkması e, gerçekten çok düşündürücü bir şey. Ayrıca derin devleti e, göreve çağırıyor.
Özellikle orayı sormak istiyorum.
Şimdi
Şimdi burada e, bir toplumu, bir inanç kesimine hedef alıyor. E, yani hem bir inancı dünya üzerinde genel olarak hem de bu ülkede yaşayan o inanca sahip toplumu da hedef alıyor. Bu birincisi. Bunu zaten e, sık sık yapılan şeyler. Bunun dışında
bu konu bu konuda da yargı devreye girmeli. Şimdi bizim şikayet etmemize gerek yok.
kesinlikle girmeli.
Ee, bizim camiamızdan şikayete gerek yok. Aslında burada resen devreye girmesi gerekiyor.
Kesinlikle. Burada bir suç var.
Anayasal suç var. Yani sadece öyle e, çok gri bir geçişle değil bu olay. Tamamen ay, anayasaya aykırı bir durum var. Burada yargı resen devreye girmesi lazım ki bunu bekliyoruz yargıdan.
Hı hı.
Biz birkaç defa böyle e, iftiralara e, binaen suç duyurusunda bulunduk ama hepsinde takipsizlik kararı verildi.
Çıkmadı bir şey. Evet.
Bu yargıyı da sorgulamak lazım aslında. Devam ediyoruz, pardon.
Evet, onu diyecektim. Şimdi derin devleti göreve çağırıyor olması burada daha büyük bir aslında handikap söz konusu yani bir facia var.
Öncelikle derin devlet var mı gerçekten?
Onu da sormak lazım tabii.
Yani gerçekten derin devlet varsa hukuk yok demektir.
Bir, çünkü doksanlarda siz daha iyi bilirsiniz.
Aynen.
doksanlarda çok fazla derin devlet, işte faili meçhul cinayetler, bir sürü hukuksuzluklar, devlet, mafya ilişkisi, derin devlet.
Yaşanan olaylar. Aynen. Evet.
Ee, sanki yine benzeri olaylar meydana gelsin çağrısı gibi bir şey bu.
Öncelikle derin devlet var, göreve çağırıyorum veya varsa göreve çağırıyorum demesi bir defa hukuka aykırıdır.
Hı hı.
Yani Türkiye'yi bir hukuk devleti olarak görmüyor, Türkiye'yi bir çete devleti olarak görüyor. Burada da çok anormal bir durum söz konusu.
Kesinlikle.
Ee, ikincisi, böyle bir durum söz konusuysa burada yargı var, emniyet güçleri var. Gerçekten eğer Şia toplumundan birisi ajan ise buyursunlar.
Evet.
Yani çıksınlar ortaya, o ajanı biz lanetleyelim. Var mı öyle bir durum?
Kanıtlarla
Yargı, e, emniyet bu işin takibini yapsın. Gerçekten varsa öyle bir şey ortaya çıkarsın. Yoksa bu iftiracının cevabı verilsin. Cezasını alsın. Bir milleti, bir toplumu bu şekilde ayrıştırmak kimin haddinedir? Hele hele bu zatın, yani yanmaz kefen satan işte şunu bunu dini ticarete dönüştürüp de toplumda e, bir takım televizyonların bunu ekranlara çıkarmasından zannediyor ki saygı görüyor.
tabii.
Hayır, o ekranlar bunu reyting yapmak için çıkarıyor.
Kesinlikle.
Yani bir komedyen, Türkiye'de hiçbir komedyen bunun kadar milleti güldürmüyor.
Evet.
E, kesinlikle.
Böyle bir durum söz konusu. Ee, diğer taraftan şunu da e, ilave etmemiz lazım. E, suçladığı Diyanet İşleri Başkanlığı'dır, Milli Eğitim Bakanlığı'dır.
Milli Eğitim Bakanlığı
Bunlar niye kendilerini savunmuyor? Diyanet İşleri Başkanlığı bastırmış olduğu Caferi İlmihalinin arkasında değil mi? Bunu ya yaparken hata yapmıştır veyahut da cevap vermeyerek hata yapıyor.
şimdi hata yapıyor ya da.
Yani yapılan şey gerçekten çok doğru bir şeydi.
Hı hı.
Diyanet İşleri sadece bir mezhebin değil, Türk vatandaşı olan herkesin inancını garanti altına alacak bir kurumdur. Biz o gözle bakıyoruz ve saygı duyuyoruz. Ama haklarımızı savunmadan kalkıp da bir şekilde camiamızı da Diyanete bağlamaya kalkması da inandırıcı değil. Kafamızdaki şüpheleri biraz daha çoğaltmış olur.
Hı hı.
Diyanet İşleri Başkanlığı kalkıp bunu savunması gerekiyor. Ben yaptım ve doğru yaptım.
Evet.
Ve bunun hiçbir tehlikesi yoktur. Ee, bunu ifade etmesi gerekir. Milli Eğitim Bakanlığı çok az da olsa yetmez ama evet diyoruz. Hiç olmasa bir sayfada olsa Caferilikle ilgili e, metinlere bir şey ilave etmişse, yani bunu görmesi bir gelişmedir.
Yani hak mezhep olarak en azından görmesi bile bir gelişmedir.
E, Milli Eğitim Bakanlığı'nı suçluyor.
Hı hı.
Yani bununla Türkiye İran'a peşkeş çekiyormuş. Şiiliğin İran'la ne alakası var?
Yani Şiiliği sadece İran'dan ibaret.
Şiiliği niye, evet niye İran'dan ibarettir? Azerbaycan Şii değil mi? Irak Şii değil mi? Türkiye'nin kendisinde milyonlarca Şii yok mu? Suriye'de yok mu? Arabistan'da yok mu? Yani hangi Müslüman ülke vardır da orada Şii olmasın?
Başka konularda e, Iraklı, Suriyeli Türkmenler ya da Azerbaycanlılar e, kardeşimiz ama mezhep konusuna gelince
Yani orada da kardeş dediğine de inanmıyoruz. Bu söylemlerinin yanına onu koyduğumuz zaman orada kardeş derken aslında e, günlük menfaatler söz konusu olur.
hı hı. Günlük menfaatler. Evet.
Yani Azerbaycan'a kardeş diyeceksiniz. Ondan sonra da kalkıp inancını bu şekilde e, iftiralarla dolu bir söylemle sorgulayacaksınız.
Hı hı.
Böyle bir şey asla düşünülemez. Diğer taraftan e, bizim beklentimiz şu: Ehl-i sünnet kardeşlerimiz, e, vakıfları, dernekler, S T K'lar, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kendisi buna tepki versin. Bu kendisini ehl-i sünnetin sözcüsü olarak lanse etmeye çalışıyor. Bilgiden, ilimden, mesnetten, ne bileyim belgeden yoksun bir insan, bunlara dayanmadan konuşan bir insan maalesef Türkiye'de Sünniliğin sözcüsü gibi e, lanse ediliyor ve Sünniliği de aynı zamanda e, sorgulatıyor bu.
Kesinlikle. Yani herhangi bir toplumsal konuda e, açıklaması haberlere yansıyan isimlerden birisi.
E, tabii onların aynen tepki gösterilmesi lazım buna.
Yani o kendi tarikatının reklamını yapabilir, yapsın, kendi tarikatını yapsın. Ama bir e, koskocaman dünyadaki milyonlarca Sünni adına konuşarak, Sünnilik adına, Kur'an adına, Allah adına ahkam kesmesi, böyle bir yetkiyi kim vermiş ona? Nereden alıyor bu yetkiyi? Nereden alıyor bu cüreti? Hukuk devletinde barışın hakim olması gereken bir yerde, bu kadar fay hattının olduğu bir yerde, bu kadar ayrıştırıcı, ötekileştirici, kin ve nefrete teşvik edici e, söylemleri hangi cesaretle söyleyebiliyor? E, bunun yanında e, siyasi partiler, yani yarın öteki gün seçim zamanı geldiğinde Caferi vatandaşların kapısını çalacak olan siyasi partiler bu konuda tepki göstermiyorlarsa yarın hiçbir parti kapımıza gelmesin.
Yani samimi olmadıklarının göstergesi olur.
Evet, aynı zamanda e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde daha geçen gün dinimize hakaret edildi. Hep birlikte tepki gösterdik. E, bugün de mezhebime, inancıma hakaret ediliyor. Buna da tepki gösterilsin. Özellikle ben e, meclisteki milletvekillerimizden ricam budur ki bunu açıkça kınasınlar. Açıkça buna tepki göstersinler. Yani bu milletin, bu toplumun oylarıyla seçilmiş oraya gitmişlerse, mecliste bizim toplumumuzu temsil edecekler, e, sözcümüz olacaklar diye oraya gitmişlerse bu konuda da tepkilerini dile getirmeleri gerekir. E, bunu da özellikle altını çizerek söylüyorum. Ha burada e, toplumu ötekileştiriyor, toplumu nefret, kin e, konusuna teşvik ediyor. Şunu da açıkça söylememiz gerekir ki bizim toplumumuz hiçbir zaman radikalize olmadı, olmayacak. Bizim toplumumuz birlikten yanadır, vahdetten yanadır, mezhepler arası e, birliği, vahdeti önceleyen bir inanca sahibiz. <clears throat> Bu Kur'an'ın bize emridir, bu peygamberimizin bize emridir. Ne olursa olsun e, vahdetten yanayız. Burada dediğim gibi biz e, Ehl-i Beyt Mektebi'nin hakkaniyetini ispatlama için e, hı hı. bu söylemleri söylemiyoruz. Onun yeri farklı yerlerdir ama bir toplum olarak, bir millet olarak birlikte yaşamanın kültürünü, ahlakını e, yaşarken birileri kalkıp da bu güzel e, ortamı yok etmek istiyorsa o e, değil vatana, millete saygı göstermek, vatana, millete ihanet ediyor. Vatana, millete saygısızlık ediyor ve bu ülkeyi bölmeye çalışıyor. Aynı öncesi FETÖ'sü, e, selefi olduğu gibi nasıl bu ülkeyi bölmeye çalıştı. Bu ülkede geçmişten günümüze kadar Caferi Şii toplumundan bir tane terörist çıkmamış, bir tane e, hükümete, devlete, ne bileyim millete ihanet etmiş birisi çıkmamış. Ama bu zatın tayfasından e, ihanet edenleri sayacak olsak ciltlerce kitap yazmamız gerekir.
Bunları da görmeleri lazım. Bir FETÖ olayı geçmişten günümüze kadar gelen bütün o ihanetlerin aslında su yüzüne çıkmasıdır. Şimdi onun boşalan yerini doldurmak isterken dikkatleri başka tarafa çekmeye çalışıyor. Bu taraftan biz yüzyıllardır İran'la, komşularımızla barış içerisinde, kardeşlik içerisinde yaşamış bir millet olarak şimdi bunu bozmaya çalışması acaba e, bugünlerde İsrail'le normalleşen Arap ülkeleriyle aynı yolu takip ederek İsrail'in hoşuna gitsin diye mi bunları söylüyor? Bu da aklımızdan geçmiyor değil.
Soru işareti olarak karşımızda duruyor.
Evet.
Ee, yani medya konusuna siz de ifade ettiniz. Ben de aslında bir iki cümle söylemek istiyorum. Nereden alıyor bu cesareti? Ee, birincisi yani hangi unvanla, hangi e, titirle bir anlamda çıkıp bu açıklamaları yapabiliyor? Örneğin herhangi bir toplumsal konuda, meselede e, ana akım medyaya bakıyorsunuz. Bu ismi çıkarıp tek başına konuk olarak karşısında da gazeteciler bir e, danışıyorlar ya da bu toplumsal meselelerle ilgili, siyasi meselelerle hatta alakalı e, görüşlerini alıyorlar. E, önce bunun sorusunun yanıtını merak ediyoruz. Birincisi, bunu da buraya biraz bu şovmenliğe iten sebeplerden bir tanesi de bu. İkincisi de
Yani o Diyanet İşleri Başkanlığı'nın boş bıraktığı alanı dolduruyor.
işte burada Diyanet'in işte devreye girmesi gerekiyor.
Evet.
Yani bu boşlukları Diyanet'in, devletin doldurması gerekiyor.
Doğrudur.
Yoksa işte bu tip insanlara kalıyor bu meseleler.
Aynen. Aksi takdirde Fethullah e, denilen şahıs doldurur.
Kaldığı gibi.
Bu doldurur, yarın başka birisi doldurur. Diyanet İşleri Başkanlığı bu konuda e, Ehl-i Sünnet camiasını temsilen e, doğru bir e, tavrı milli değerler içerisinde, ümmet kardeşliği içerisinde ortaya koymalı ki bu tür insanlar bu pazarı e, kötü duruma getirmesinler.
Evet. Evet, birincisi Diyanet'e çağrımız, ikincisi de hukuka, adalete olan çağrı.
Evet.
Ee, nereden alıyor bu cesareti? Daha önce benzeri olaylarda siz de az önce ifade ettiniz. Herhangi bir sonuca ulaşmaması, takipsizlik kararı verilmesi. Ee, tahmin ediyor ki bu sefer de aynı şey yaşanacak. Herhangi bir suç teşkil etmediği için e, bu tarz açıklamalarda bulunabiliyor. İkinci çağrı da aslında burada yargıya güçlü bir şekilde yapılmalı.
Yargı, yargıya kesinlikle yargı bu konuda birçok konuda dikkat ederseniz e, gece vakti sosyal medyada e, Cumhurbaşkanımıza hakaret eden birisini hemen alabiliyorlar.
Hı hı.
Bu doğrudur. Hakaret edilmemesi gerekir. Hiçbir inanca, hiçbir şahsa, şahsiyete, hiçbir siyasi partiye hakaret edilmemesi lazım. Eleştirebilirsiniz. Eleştiri vatandaşlık hakkıdır, insan hakkıdır. İstediğiniz eleştiriyi yapabilirsiniz. Ama küfürlü, ama hakaret edici şeyi hiç kimseye, hatta Müslüman olmayan birisine de bu hakareti edemezsiniz. Ama edenlere hemen alabiliyorlar mı? Alıyorlar. Yargı hemen cezalandırıyor mu? Cezalandırıyor. Peki burada milyonlarca insanın inancına açıktan bu şekilde hakaret ediliyor, iftira ediliyor, hiçbir mesned yok. Bu konuda neden harekete geçilmiyor? Harekete geçildiği takdirde de takipsizlik kararı veriliyor.
Ondan sonra bunlar cesaret alıyor.
Evet.
Peki bu toplumu radikalize etmez mi? Yarın öteki gün bu sözden cihat emri çıkarıp da hainleri, ajanları onun deyimiyle tırnak içinde sokakta, pazarda şiddet uygularsa bunun cevabını kim verecek? Orada ilk başta devlet suçludur. Bunun sorumluluğu devletin üzerindedir. Devlet bir toplumun güvenliğini korumuyorsa, bir toplumun inancının saygınlığını korumuyorsa, bir topluma bu dediğim gibi biz oluruz veya başka birisi olur. Herhangi bir inanç kesiminin veya herhangi bir siyasi düşüncenin e, ifade özgürlüğünü, can güvenliğini sağlanmıyorsa orada devlet suçludur, yargı suçludur, emniyet suçludur. Bunlara dikkat edilmesi gereken hususlardır. E, bu gibi çağrıları da bu tür zatlardan biz çok fazla dikkate almıyoruz. E, toplumda çok infial yarattı diye e, bu açıklamayı ehlader olarak e, yapmayı uygun bulduk. Diğer kurumlarımız tepkilerini gösterdiler. Binlerce insan sosyal medyada tepkilerini gösterdi. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Bu tepkiler gösterilmeli ama sadece bizim tarafımızdan değil. Dediğim gibi buna başta Diyanet İşleri Başkanlığı olmak üzere tepki gösterilmesi lazım. Ehli sünnet vakıfları, dernekleri, S T K'ları buna tepki göstermesi lazım ve özellikle bunun e, bir şekilde ipinin de çekilmesi lazım, haddini bilmesi açısından.
Hı hı. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, ekleyeceğiniz bir şey varsa.
Sağ olun. Bunlar toplumumuz her zamanki sağduyusunu, her zamanki e, vatandaşlık bilinci içerisinde, milli değerler içerisinde, ümmet kardeşliği içerisinde hareket edecektir.
Hı hı. Hı hı.
Aynı duyarlılığı, aynı saygıyı biz herkesten bekliyoruz.
Hı hı.
Herkese saygılı olduğumuz gibi.
Yani şüphesiz bireysel bir açıklama gibi görünüyor ama toplumsal bir e, aslında fitnenin e, ateşleyebileceği bir şey.
Evet, toplumun bütün e, toplumumuzun tepkisidir bu.
E, teşekkürler açıklamalarınız için.
Rica ederim.
E,